Daniel Siebert'ten ilk düdük geldi. Rio Ave karşılaşmaya başlayan taraf. Mane ile paslaştı. Santos. Bir uzun top daha. Wellington kafayla dokundu. Bir kez daha Wellington, top ceza sahası içinde. Montero. Carlos Mane araya girdi. Mane bir çalım Necip'e. Mane iyi pas çıkardı. Geraldes'in vuruşu savunmamıza çarpıyor ve korner. Tehlikeli bir pozisyondu. Montero şimdi sol tarafa döndü. Boyd. Ters tarafta Necip top bekliyor. Ona doğru çok iyi top yolladı Boyd. Necip aldı. Necip şimdi ortası, arka taraf kafa ve gol! Harika bir atak. Güven golü attı. Güven golü attı. Necip ortayı yaptı. Güven golü attı. 1-0 önde Beşiktaş. Dakika 15. Gol Güven Yalçın, asist Necip Uysal ama herhalde Tyler Boyd'un uzun topunun da hakkını vermek gerekiyor Engin.
Mükemmel bir çapraz top Boyd'dan ama hani bu golü herhalde Necip'e yazacağız. Hani Beşiktaş taraftarların belki birçoğu onu orada görmeyi beklemezdi o anda. Mane bile beklemezdi belki ama hem doğru koşu hem hafta sonu Larin'e attırdığı pozisyondaki gibi doğru orta gerçekten yani sağ bek pozisyonu Beşiktaş'ın belki de en ideal olmayan yeriydi.
Boyd kafayla Pinto'dan müdahale geliyor. Kalecileri aldı. Baskı Dorukhan'dan topu kazandırdı. Güven. Güven araya oynadı. Dorukhan ceza sahası vurdu. Kaleci direkten döndü. Direkten döndü. İkinci gole çok yaklaştık ama Wellington tekrar oyunu başlatıyor. Lens'e doğru. Santos. Oğuzhan Güven'e kazandırdı. Çok iyi pas geldi. Oğuzhan Özyakup şimdi ortaya. Ljajic döndü. Sol taraf. Tyler Boyd sağına aldı. Vurdu. Savunmaya takıldı. Sol çizgiye pası Carlos Mane. Mane sağına aldı. Ortayı yaptı. Bir kafa direkten dışarıya gidiyor. Çok net bir pozisyon yakaladılar. Bruno Moreira'nın kafası direkt ve dışarıda top. Oğuzhan kullandı. Larin hareketlendi. Larin göğsüyle aldı. Kale boş. Larin yolları ama kaleye paralel gidiyor top. İşaret geldi. Felipe arka tarafa doğru. Pinto. Evet, bu arada oyun durdu. Oyun durdu. Biraz ayağından açılmıştı. Rıdvan o noktada. Rıdvan Yılmaz kazandığı topu şimdi Larin'e aktardı. Larin, Rıdvan atağa destek verdi. Larin şimdi ona doğru oynuyor. Santos'un müdahalesi. Atak sürüyor. Ljajic sağ tarafı gördü. Lens topla buluştu. Kaleye baktı. Lens. Lens ortaya doğru savunmadan döndü. Güven Yalçın'ın golüyle üstünlüğümüz devam ediyor. Wellington kafayı vurdu. Gişek.
Diego Lopez yaptı ortayı. Ceza sahası içinde Bruno yerde kalmıştı. Hakem Siebert onun yanına gitti ve bir şey yok dedi. Uyarıda da bulundu. Hatta bir de kart geliyor şimdi. O noktaya giden ve tepki gösteren kaptan Tarantini'ye sarı kart çıkardı Siebert.
Rio Ave'de sarı kart gören oyuncu 8 numaralı formasıyla Tarantini. Cartão amarelo da equipa de Rio Ave, número 8, Tarantini.
Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Bruno Moreira burada yerde kaldı. Penaltı beklentisi vardı Rio Ave'li oyuncuların.
Yani Rıdvan'la
Geraldes. Bruno yine duvar oldu. Ceza sahasına doğru Geraldes tek vuruş dışarıya gitti. İyi geldiler yine. Meshino ile pozisyonları sürüyor. Meshino vurdu. Arka taraf Mane'nin kafası. Top dışarıda neyse ki. Çok tehlikeli bir pozisyon. Rıdvan. Rıdvan savunma arkasına. Gökhan hareketlendi. Gökhan Töre ceza sahasında alamadı önüne.
Mane'yi savunmamız lazım.
Meshino, Bruno döndü. Geraldes. Tekrar sağ kanatta Mane ile buluşturdular. Mane yaptı ortayı. Kafa top ağlarda. Maalesef Carlos Mane sağda ortayı yapma şansını buldu. Kafayı vurdu Bruno Moreira ve beraberliği yakalıyor Rio Ave. Necip çok iyi pas gelmedi Wellington'dan. Şimdi Gökhan. Gökhan çekti. Araya oynadı. Mensah karşı karşıya. Mensah. Top dışarıda, inanılmaz bir pozisyon.
Lens de çok boştu. Yani
90. dakikada bir kez daha öne geçme şansıydı.
çok iyi açısı vardı Mensah'ın evet ama boş kale vardı.
Altın bir fırsat harcadık. Mensah Lens'e çevirse bomboş kale. Utku yolladı. Larin hareketlendi. Ceza sahası dışında müdahale ama uzaklaştıramadı kaleci. Şimdi Hasic. Solda topla buluştu Aydın Hasic. İçeride Gökhan da var. Hasic yaptı ortayı. Ayak koyan Santos. Baskı Larin'den. Larin topu kazanmayı başardı. Larin gidiyor. Larin gidiyor. Santos geldi. Larin, Santos. Top dışarıda. Korner. Rıdvan yükseldi. Diego Lopez. Gabriel Zinho bir an yerde kalmıştı. Montero, aman hata. Gabriel Zinho önünde kaldı top. Gabriel Zinho çekti. Gabriel Zinho savunmadan dönüyor. Sonrasında uzaklaştırdı Montero. Gökhan ve Mensah konuşuyor. Oğuzhan da bir şeyler söyledi. İçeriye pas. Necip hareketlendi. Yerde kaldı Necip. Bu arada düdüğümü bekleyin. Beklemediniz dedi hakem Daniel Siebert. Ben düdüğü çalmadım işareti Siebert'ten. Ceza sahası içinde de bir gerginlik var bu esnada.
Kaleci Kişek ve Dorukhan arasındaki gerilim. Oğuzhan da o noktaya geldi. Mensah vurdu. Bernard Mensah dışarıya gitti. Mensah göğsüyle aldı. Gökhan hareketlendi. Ona doğru çok iyi top geliyor. Gökhan Töre kaçtı. Gökhan gidiyor. Ceza sahasında Gökhan Töre olmadı. Bu da olmadı. Çok iyi kaçırdı Mensah. İyi koşu geldi ama iyi bitiremedi Gökhan. Yerden pas. Meshino boş kaldı. Mane'nin önünde. Aman Carlos Mane, Utku çıkardı.
Helal olsun Utku.
Harika çıkardı Utku. Harika çıkardı. Mutlak gol şansıydı. Utku kurtardı. Ve şimdi penaltılar sonunda Beşiktaş gelecek hafta Milan Bodo Glimt eşleşmesinin galibiyle karşılaşmak için mücadele verecek. İlk penaltıyı kullanmaya Mensah gitti.
Tabii 1 ve 5 tercih teknik adamlar için çok önemli. Hani en iyi kullanabilecek oyuncunu 5'e saklar mısın? 5'e saklarsan bu sefer o penaltının sana gelmeme ihtimali var. Beşiktaş Mensah'la başlıyor.
Kaleci Kişek yerini alıyor. İşaret geldi. Mensah. Mensah attı. Doğru köşeye uzandı Kişek ama çıkaramadı. 1-0 öne geçiyoruz Mensah'la. Bruno Moreira ters köşe attı. Gökhan geliyor. Gökhan attı. Ters köşe Gökhan Töre'den. Haydi Utku. Santos geldi. Santos çok sert vurdu. Wellington topun başında. Wellington dışarıya attı. Yambor gol. Larin çıkardı kalecileri. Kişek. Kişek çıkardı. Üst üste iki penaltı kaçırdık maalesef. Maalesef kötü bir penaltı geldi Kyle Larin'den.
Reis topun başında, atması halinde Rio Ave tur atlayan taraf olacak. İşaret geldi. Mateus Reis. Mateus Reis çok sert vurdu. Rio Ave tur atlayan taraf. Maalesef penaltılar sonunda veda ediyoruz UEFA Avrupa Ligi'ne.